Selam arkadaşlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle Türk takımlarımızın Avrupa gruplarındaki ikinci maçlarını değerlendiriyor olacağız. İkinci maçlarına çıktılar. Salı, Çarşamba ve Perşembe günü maçlar oynandı. Biz de Salı ve Perşembe günü oynadık. Çarşamba günü maç oynamadık. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın oynadığı Avrupa maçlarımız oldu. Salı günü Galatasaray, Perşembe günü önce Beşiktaş, arkasından Fenerbahçe oynadı. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin deplasmanda oynadı. Beşiktaş ise kendi evinde oynadı. Haftayı geride bıraktık. Fenerbahçe ve Galatasaray kazanırken Beşiktaş ise kaybetti. Kısa kısa bunları değerlendirmek istiyorum. Galatasaray Manchester United'da deplasmanda İngiltere'de karşılaştı ve 3-2'lik galibiyet aldı. Geriye düştüğü maçı kazandı. Önce 1-0 geriye düşen Galatasaray 1-1'i getirdi. Daha sonra 2-1 geriye düşen Galatasaray 2-2'yi yakaladı ve arkasından da 3-2'yi yakalayarak önemli bir galibiyet alarak önemli bir 3 puan almış oldu. İki maçta 4 puan alan Galatasaray ilk maçında berabere kalmış, ikinci maçında ise kazanmıştı ve 4 puanla yoluna dolu düzgün devam ediyor. Deplasmanda Manchester United'ı yenmek gerçekten kolay bir şey değil. Çünkü İngiltere'nin güçlü takımlarından birisiydi. Ama Manchester United'da da çok büyük bir düşüş olduğunu, takımın geriye gittiğini görmekteyiz. Eski Manchester United'dan eser yok şu anda. Sadece birkaç oyuncusunun iyi oynadığını görmekteyiz. Ama onun dışında Manchester United'ın çok da iyi oynayamadığını, zaten bu iyi oynayamaması da lige yansımış ve ligde de 10. sırada yer alıyor Manchester United. Galatasaray takım olarak çok iyi oynayan, baskılı oynayan bir takım. Evet arkadaşlar, yine Galatasaray'da güzel paslaşmaların olduğunu görüyoruz ve Galatasaray takımında defanstan atağa giderken hızlı bir şekilde defanstan hücuma hızlı bir atak yapıldığını görmekteyiz. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun 70. dakikadan sonra çok yorulduğunu fark ettim. Yoruluyor. Biraz daha kondisyon olarak daha böyle efor sarf edebilecek kapasitede olsa çok daha iyi olurdu. Yine Galatasaray'da Sacha Boey'un defanstan ataklara çok iyi katıldığını, güzel ortalar açtığını görmekteyim. Galatasaray'da eksikliklerden biri de uzun taç kullanamıyorlar. Taç kullanırken hep bunu kısa kullanıyorlar. Yeri geldiği zaman korner çizgisine yakın olduğu yerlerde bazı takımlar uzun taç, yani korner gibi taç kullanırlar. Bunu Galatasaray'da göremiyoruz ama Galatasaray'ın geniş ve çeşitli bir kadrosu var. Hani eksik veya sakat oyuncular veya oynatamadığı oyuncular olduğu zaman yerine koyabilecek rotasyonlu bir kadrosu var. Bu da Galatasaray için çok iyi. Okan Buruk takıma iyi uyum sağlamış. Oyuncular Okan Buruk'un verdiği kadroya ve taktiğe iyi uyum sağlamışlar. Galatasaray güzel kadro, yani Galatasaray'ın ilk 11'i az çok belli oldu arkadaşlar ve genelde hem ligde hem Avrupa'da daha çok o ilk 11'e çıkıyor. Galatasaray'da Avrupa tecrübesi deneyimi yaşamış güzel oyuncular var. Daha Galatasaray'da Hakim Ziyech kendini bulursa bir de onun verecek katkıları göreceğiz arkadaşlar. Galatasaray bu gruptan çıkacaktır. Benim düşüncem çıkacağı yönde. Sizce Galatasaray bu gruptan çıkabilir mi? Galatasaray zorlu gruba düştüğü söyleniyordu. Gruptan çıkamaz deniliyordu. Ölüm grubu deniliyordu. Puan bile almasına imkan vermeyenler, 0 puan çekebileceğini düşünenler vardı ki ben ise Galatasaray'ın bu gruptan çıkma ihtimali olduğunu Galatasaray'ın grubunu değerlendirdiğim videoda da söylemiştim. Yine söylüyorum, Galatasaray bu gruptan çıkacaktır. Yani zorlu bir grup, evet, Galatasaray gibi, Manchester United gibi, ligin güçlü takımı olan Kopenhag gibi zorlu bir gruba gelmesine rağmen çıkacaktır. Bayern Münih'in de Kopenhag maçında ne kadar zorlandığını hepimiz gördük. Galatasaray'a bu yolda başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Galatasaray gruptan çıkar ve gruptan çıkarsa nereye gider ona bir şey diyemem. Ama gruptan çıkacağına benim inancım var. Bir Beşiktaş olarak Galatasaray'a da başarılar diliyorum. Fenerbahçe'ye gelecek olursak Fenerbahçe maçını izlemedim. Beşiktaş maçından sonra oynandı ve Beşiktaş maçından bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş maçındaki hezimetten sonra alınan kötü sonuçtan sonra izlemek bile içimden gelmedi. Aslında izleyecektim ama izlemedim. Fenerbahçe de Galatasaray gibi deplasmana gitti. Fenerbahçe Galatasaray'a göre biraz daha kolay bir deplasman. Spartak Trnava'ya gitti. Ve Spartak Trnava karşısında alınan 3 puan da Fenerbahçe için iyi oldu. Fenerbahçe 2-1 kazandı ama bir gol iptal oldu. O gol iptal olmasa Fenerbahçe maçı 3-1 kazanmış olacaktı. Fenerbahçe'de Joshua King 2 tane gol attı. Kendisini tebrik ediyoruz. Fenerbahçe de bu gruptan çıkacaktır. 2'de 2 yaptı. 6 puanla yoluna dolu düzgün devam ediyorlar. Grupta liderler. Hem ligde hem de Avrupa'da çok iyi giden bir Fenerbahçe var ki bu gidişat nereye kadar sürecek? Taraftarlar bir yandan mutluyken bir yandan da tedirginler. Çünkü her sene bu oluyor. İyi giden bir Fenerbahçe iyi gidişatı sürdüremeyip kötü gidişat yapıp kötü bitiriyordu ligi. O yüzden Fenerbahçe taraftarı da arkadaşlar biraz da bu konuda tedirginler. Bakalım ne olacak. Fenerbahçe'nin maçının özetine baktığımda Fenerbahçe'nin gerçekten iyi oynadığını, çok gol atağına girdiğini ve gol kaçırdığını gördük. Rakip Trnava da iyi oynamış ama Fenerbahçe bugün kazandı. Ama son dakikalarda 2-1 yenildi. Beşiktaş'ın da son dakikalarda 2-0'dan maçı 3-2'ye vermesinin verdiği bir durum var. Bunu da düşünerek biraz Fenerbahçeler belki de son dakikalarda ya maç berabere gider mi? Biz de Beşiktaş gibi geriye düşer miyiz? Bunu yaşadılar. Aslında 2-1'den sonra yediği golden sonra hemen arkasından 3. golle cevap vermeleri tabii ki iptal edilen bir gol oldu ama keşke gol geçerli olsaydı hanesine artı bir avaraj yerine artı iki avaraj eklemiş olacaktı. Bir Beşiktaşlı olarak yine ben Fenerbahçe'ye de bu yolda başarılar diliyoruz. İnşallah Fenerbahçe de gruptan çıkacaktır. Fenerbahçe'nin grubu Galatasaray'a göre biraz daha kolay ve basit bir grup ama hiçbir takımı küçümsememek gerekiyor. Fenerbahçe de bu gruptan belki de lider olarak çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi Beşiktaş'a geleceğim ama biraz sakin olmak istiyorum. Çünkü Bir Beşiktaşlı olarak çok sinirliyiz. Sinirliyim ve öfkeliyim. Aslında bütün Beşiktaşlar çok sinirli ve öfkeli. 2-0'dan maç veriyorsun. Hem de Lugano diye bir takıma. Hani Lugano hani zorlu, yani Beşiktaş zorlayabilecek, Beşiktaş'ın ayarında güçlü bir takım değil. Hani bu yüzden Beşiktaş taraftarları biraz da sinirli ve tepkili. Beşiktaş iyi oynayan bir takım ama iyi oynayan oyununu bu maçta yansıtamadı. Aboubakar'ın bireysel becerileriyle bir şeyler yaptılar. Şenol Güneş'in 2-0'dan sonra maçı korumaya çalışması ama hani skoru korumaya çalışması ama takımın skoru koruyamayıp önce 2-1, arkasından 2-2, arkasından 3-2 yenilmesi. Yani 2-0 öndesin, 2-2'ye geliyor. En azından bari 2-2'yi tut, onu da tutamıyorsun. Kendi kalana attığın golleri 3-2 yeniliyorsun. Yani o gol kendi kalesine atılan gol tabii ki isteyerek atılmadı ama yani bu Beşiktaş açısından gerçekten çok kötü oldu. Beşiktaş'ta sular durulmuyor. Bu maçta da bunu gördük. Hacı Ahmetoviç yine çok büyük pas hataları yaptı. Yine istediği gibi, eskisi gibi güzel paslarını atamadı. Rozier saçma sapan bir kart gördü. İki tane saçma sapan sarı karttan kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. 10 kişi geriye düşen Beşiktaş gerçekten geriye çekildi. Gerçekten düştü. Rakip ise Lugano ise aldığı iki tane oyuncuyla takımını güçlendirdi. Zaten o iki oyuncunun oyuna girmesiyle oyundaki farkı da fark ettik. Farkı da görmüş olduk. Lugano o iki oyuncunun girmesiyle biraz daha atak yapmaya başladı. Biraz daha top tutmaya başladı. Biraz daha güzel paslaşmaya başladı. 2-0 gerideyiz diye oyunu salmadılar. Düşmediler, oyundan düşmediler, oyundan kopmadılar. Oyunun içinde oldular ve önce 2-2'yi getirdiler. Arkasından 3-2'yi getirdiler. Yani tebrikler diyelim Lugano'ya. Ne diyelim? Yenildik. Yani bu yenilgi normal bir yenilgi değil. Çünkü karşıdaki rakip belli. Hani güçlü bir takım olsa 2-0'dan 3-2'ye geri düştün, yenildin desen anlarım. Ama rakip yani 2-0'dan 3-2'ye, 2-0 öndeyken 3-2 yenileceğin bir takım değil. Yenileceğin bir rakip değil. Hani Beşiktaş'ta artık bu sorunların çözülmesi gerekiyor. Taraftarlar gerçekten çileden çıkmış durumdalar ki taraftarlar maçtan sonra stat'tan ayrılmadılar. Kuzey Tribünü ile Güney Tribünü bir araya gelip birleştiler ve yönetimin gitmesini istiyor. Yönetim gitmesinin yanında yönetim gitmedi. Şenol Hoca istifa etti. Bakalım yerine kim gelecek ki olay Şenol Hoca'da değildi. Aslında en büyük hata, yani takımın hepsinde hata var. Sadece Şenol Hoca'da değil. Başkanda da hata var. Şenol Hoca'da da hata var. Takımda, oyuncularda da hata var arkadaşlar. Tek hatasız kişi varsa burada kulüp içindeki takım çalışanları, yani aşçısıdır, işte ne bileyim kondisyoneridir, işte ne bileyim arkadaşlar sağlık ekibi, temizlikçisi ve taraftarlar. Tek suçsuz bunlar da arkadaşlar. Olmadı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Sizce Fenerbahçe ve Galatasaray gruptan çıkabilir mi? Beşiktaş Avrupa kupalarına veda etti diyebilir miyiz? Gruptan çıkma ihtimali var mı? Size göre çıkabilir mi? Yoksa Avrupa kupalarına veda mı etti? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız Sevinirim arkadaşlar. Ben Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gruptan çıkacağını, Fenerbahçe'nin lider, Galatasaray'ın ise ikinci olarak gruptan çıkacağını, Beşiktaş'ın ise gruptan çıkamayacağını düşünüyorum. Beşiktaş ligde üçüncü olursa eğer öpüp de başına koysun. Avrupa Kupalarına gruptan çıkarsa çok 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 büyük bir mucize olur. Ve Beşiktaş yine Ziraat Türkiye Kupası'na yönelecek. Orada bir şeyler yapabilirse yapacak. Evet arkadaşlar, çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü çok da uzatırsam video bayağı uzar. Aslında konuşacak çok şey var. Çok uzar ve sinirlenebilirim. Çünkü Beşiktaşlar gerçekten tepkili, sinirli. Öfkeleri dinmiyor. Dinmemesi de gayet normal. O yüzden lafı uzatmıyorum. Videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun.